Enflasyonla mücadelesi, hem artan emtia fiyatları hem de döviz kurlarının e, çok e, tahmin edilemez, öngörülemez şekilde e, artması e, bizim e, hala fedakarlıkla e, yürüttüğümüz bir sürecin var olduğunu yine vatandaşlarımızın bilmesi gerekir. E, bu bilimsel çalışmayı e, gerçekten liyakatle birleştirdiğimizde e, bütün e, çalışma arkadaşlarıma ki bu anlamda teşekkür ediyorum, e, bütün yönetici arkadaşlarıma, genel sekreterimizden yardımcısına, daire başkanlarından ama teknik tarafı, ama finans tarafı, ama diğer hususları ile ilgili bir işbirliğinin varlığı beni elbette mutlu ediyor. Biz tabii dönem dönem geçmiş yirmi beş yılla kıyaslanacak şekilde eleştirilere maruz kalıyoruz. Yani yirmi beş yılda üretilen bazı işleri bu dört yıldaki ortaya koyduğumuz kabiliyetle kıyaslayarak e, biz şunu yapmıştınız, siz bunu yaptınız diye e, bir yarışa tabi tutuluyoruz. Bunu hem gülümseyerek hem de keyifle karşılıyorum. Çünkü dört yılın yirmi beş yılla yarıştırılması ya da kıyaslanması bizim için keyifli, e, verimli ve etkili bir şekilde zamanı kullanıp işinizi yaparsanız e, bu şekilde e, kıyaslanırsınız. Evet, biz dört yılda çok güzel işler başarmış bir yönetimiz. Bugün İstanbul'a yeni yüz metro aracımızı e, kazandıracak ilk adımı atıyoruz. E, araç meselesi önemli. E, çoğu zaman tabii metro imalatlarımızı yürütüyoruz ve metrolarımızdan bahsediyoruz ama genelde bu araç işi ayrıca bir iş ve aracın e, alınıp e, o rayların üstüne oturtulana kadarki süreci de e, başka e, süreçler, ihaleler ve firmalarla e, yönetiyoruz. E, bu bakımdan e, az önce ifade ettiğim gibi yerli kuruluşumuz e, Bozankaya'nın bu süreci elde etmesi, ihaleyi kazanması ve bugün imza atıyor olmamız bizim için e, gurur verici. Bir Ankara firmasının hem e, Türkiye'ye hem bütün dünyaya iş üretiyor, e, kabiliyetini ortaya koyuyor olması gerçekten göğsümüzü kabartıyor. E, tabii e, Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı arasındaki e, metro e, hattımızda e, yeterli araç şu anda yok. E, burada biliyorsunuz son bağlantısını e, bakanlık yaparak bize devretti. E, ama tabii araç e, süreci ne yazık ki biraz e, geride kaldı ve bunu hızlıca tamamlamak zorundayız. Burada hazır basın mensubu arkadaşlarımızı bulmuşken hani söyleyeyim, bu Sabiha Gökçen'e bakanlığın yapmış olduğu bağlantının açılışı yapılmıştı. Burası İ B B'ye devredilecekti ve biz açılışına da davet edilmemiştik. Biz de demiştik ki teşekkür ederiz, elinize sağlık, hayırlı olsun. Ee, ama e, yani bu İ B B'ye ait bir mekanizma olacağı için keşke davet edilseydik. Zira parasını bizden alacaksınız dedik. E, deyince normalde e, yirmi beş otuz yılda e, daha önceki düzene göre belediyenin kasasından, hazine payından kesinti yapılarak yirmi beş otuz yılda parası alınan bu tür hatların e, son genelgeyle beraber, değiştirilen genelgeyle beraber o hattın parası bizden on bir ayda alındı. on bir ayda kesildi ve alındı. Yani şu anda bizim o hatla ilgili devletimize yani e, borcumuz kalmadı. Bu olacak iş değil. E, burada e, üretici firmalar, finansçılar e, var aramızda. Bize on on bir ayda para e, değil, bize beş yılda e, para garantisi veren bir kurum olsun. Ülkemizde bütün metrolarını beş yılda bitiririz İstanbul'un, onu ifade edeyim. E, böylesi bir durumu yaşattılar bize. E, yani neticede hani bu üzücü çünkü e, bu ülkenin hazinesi de bizim, bu ülkenin Ulaştırma Bakanlığı da bizim, bu ülkenin İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bizim, Ankara'sı da bizim, Bursa'sı da bizim. O bakımdan e, bu kurumlara e, bu bakışı kenara itip Türkiye'mizin e, ne yazık ki bugün içine sokulduğu hem ekonomik krizlerden hem başka krizlerden çıkış hattını bir seferberlik ruhu içerisinde milletçe bütünleşerek aşmamızın yolunu bugünün iktidarını bulması şarttır. Bu yeni aklı ortaya koymayan e, bir siyasi zeminin asla ve asla milletimizde olumlu ve sürdürülebilir itibarı olmayacaktır. Bu bağlamda ben tekrar İstanbul halkı adına, on altı milyon İstanbul halkı adına böylesi bir uyarımı yapayım. Bu kesintilerin olabileceği yeni işler İstanbul ile bakanlık arasında vardır, olacaktır. Aynı şekilde bu tavrı ortaya koyarlarsa bu sürdürülebilir ve altından kalkılacak bir süreç olmayacaktır. Şimdiden uyarmış olayım. Tabii bunu yeni hükümetin yeni bakanlıklarına yazılarla bildiriyorum. Hangi konu olursa olsun hem sözlü mümkün olursa, olmaz ise yazılı, gayet nezaketli bir biçimde ve gayet saygılı bir biçimde kurumlarımızın başındaki insanlara bildiriyorum. Bu konuda da en yakın zamanda yine Gerekli bakanlıklara yeni kesintilerin düzenlenmesi hususunda artı yeni hatların devredildiğinde bunların altından kalkılamayacak şekilde olduğunu ifade eden ve de az önce Pelin Hanım'ın ifade ettiği gibi sadece bir imza, hazine onayı bekleyen, bir imza bekleyen bir takım işlerimiz var. Bu hem şu zor zamanda ülkemize bir kaynak girişini sağlayacak hem de ülkemiz içerisinde İstanbul'umuz adına üretim yapılacak. Bu üretim de yine burada da göründüğü gibi e, Bozankaya gibi başka yerli firmaların da e, bütçesine, kasasına girecek. Bu akışa lütfen destek olsunlar. Ben buradan yazılı da bildirdiğim, e, şimdi de sözlü olarak ifade ettiğim yine bakanlıklara bu duyurumu bir kez daha yapmış olayım. İşte bu bahsettiğimiz yoğun saatlerdeki rahatsız edici düzeydeki doluluğu azaltmak adına yüz metro aracını alarak e, süreci başlatıyoruz. E, yine e, Pendik Merkez, Kaynarca Merkez, Fevzi Çakmak metro hattımızda da e, hızlıca çalışıyoruz. E, burada da e, yine e, iki bin yirmi beşte planladığımız, bitimini planladığımız e, bir süreç olacak. Burada da aracımızın hazırlığını sağlayacak bu alımımız. E, büyük oranda yerli araçlarımıza binerken muhtemelen e, insanlarımız da keyifli bir e, an yaşayacaklar e, diye ifade edeyim. E, iki bin yirmi beş Haziran'ına kadar e, yüz aracın hatta indirilme işlemi tamamlanmış olacak. Demek oluyor ki iki yılımız var. İnşallah Haziran'ın e, üçü dördü olursa benim doğum günüme denk geliyor. Onu şimdiden söyleyeyim. E, belki öyle bir hassasiyetiniz olabilir. E, böylece e, hemşehrilerimizin daha keyifli, fazla vakit geçirmeden e, ve daha kısa süreli e, araçlarla buluşmasını sağlarız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Çalışmaya devam ediyoruz zor koşullarda. İstanbul'u daha keyifli, daha çevreci, başta büyük oranda metrolarla olmak üzere, yine tabii ki tekerlekli lastikli araçlarda da kaliteyi arttırarak, İnşallah engellenmezsek taksi sayısını arttırdığımız İstanbul'da e, insanların taksiden şikayetlerini de azaltarak, taksi bulamıyoruz şikayetini de azaltarak ve insanlarımızı mümkün olduğu kadar da nitelikli sayısını oldukça arttırdığımız yeşil alanlarımızda veya nitelikli kaldırımlarımızda yürüyerek gezebildikleri de bir İstanbul var ederek çağdaş, dünyanın en çok e, merak edilen, görülmesi şarttır diye insanların e, ismini aradığı e, bir kent olmayı hep birlikte hedefliyoruz. Yolumuz açık olsun. Araçlarımız şimdiden İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Efendim şimdi son imzalara geldi sıra. yüz yeni metro aracımızın imzaları an itibariyle atılıyor. Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Pelin Alpkökin, Raylı Sistemler Daire Başkanımız Sayın Ce- Ceyhun Avşar ve yüklenici firma sahibi Sayın Murat Bozankaya an itibarıyla sözleşmeyi imza altına alıyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanımızın huzurunda lütfen buyurun. İmzaları değiştiriyoruz ve son olarak iki nüsha halinde yüz yeni metro aracımızın sözleşmesini böyle, böylelikle tamamlamış oluyoruz. Şimdi sümenlerle birlikte bir anı fotoğrafı için sizi lütfen ön tarafa davet ediyoruz. Sonuç fotoğrafımızı da aşağıda çıkışta almak istiyoruz. Teşekkür ederiz. Değerli katılımcılar, böylelikle yüz yeni metro aracımızı İstanbul'umuza kazandırmış olmanın haklı mutluluğunu yaşıyoruz. Bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyoruz. İmza törenimiz böylelikle sona ermiştir. Çok teşekkür ediyoruz.
Abi Sosyete General'ı da alalım. Buyurun.
Bunu kapat abi, kapat.